Yılın en hayırlı gecesi, gecelerin en hayırlısı, belki de ömrün en hayırlısı, kadrinizin, kıymetinizin bilindiği gece. Gerçi Allah kıymet vermese pek bir kadrimiz, kıymetimiz de yok ama Rabbimiz bu gece kıyamda olana, ayakta olana şeref veriyor, kadir kıymetini biliyor ve bu gece Kadir Gecesi gecelerin en değerlisi, 1000 aydan daha hayırlı olan gece. Aslında bu gece 80 küsür senelik bir ibadet hayatını, bir sevabı kazanabilirsiniz. Allah'ın izni ve inayetiyle bu geceyi boş geçirmeyin. Uykuyla geçirmeyin. Ne yapın ne edin bütün sene bir kenara ama bu gece bütün Ramazan'ın günlerinden daha sevaplı bir gece. Bu gece bir Kur'an harfine 30.000 kat daha fazla sevap veriliyor. Öyleyse bu geceyi en çok Kur'an'la meşgul olarak geçirelim. Bazı dualar söyleyeceğim. Bu duaları sıklıkla edelim, istiğfar edelim, salavat getirelim, bol Kur'an okuyalım. Varsa şöyle bir 5 vakit kaza namazı kılalım. Eğer yoksa nafile namazlar kılalım. Ama bu geceyi ihya edelim. İhya olalım. Ölü olan kalbimiz dirilsin ve İsrafil aleyhisselamın ikinci kez sura üflemesi gibi ölmüş kalplerin dirilmesine sesimiz, nefesimiz hidayet vesilesi olsun. İnşallah başkalarının da imanına vesile olalım. Bu gece bizim diğer gecelerle beraber uyanık kalışımızın başladığı gece olsun. Demek ki sadece bu gece uyanık kalmayacağız. Bu gece ibadetle geçirerek bundan sonra kalan ömrümüzü de nurlandırmış, kıyamda ayakta tutmuş olacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu geceyi ayakta karşıladı. Biz de yatar pozisyonda karşılamayacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gece bize en büyük hediyeyi getirdi belki de. Düşünün, kainat sinemasında, yaratılış sinemasında en büyük sahne Kadir Gecesi'nin olduğu sahnedir aslında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasındadır. Hira arayış demektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığın hakkı ve hakikati arayışının sembolüdür ve aramaktadır o da Rabbini. Aramaktadır o da hakikati, kurtuluş yolunu, dertlere dermanı, gönüllerin şifasını aramaktadır. Ve Cebrail Aleyhisselam semadan Kur'an'ı nüzul etmiş, Allah'ın emriyle o Kur'an'ı indirmiş getirmiştir. İkra dedi, oku dedi, yaratan Rabbinin adıyla oku. Başka çok şeyler söylenebilecekken Allah o en büyük buluşmada eşi benzeri bulunmayan ama kelam sıfatı, konuşma sıfatı olan Rabbimiz konuşmak için muhatap olarak insanı ve insanlar içinde en şereflisini, en kabil hitap olanını seçti. Peygamberimizle konuştu ve söze oku diyerek başladı. Demek ki ben okumayı hayatımın merkezine, en başına koyacağım. Öncelik sıramı şaşırırsam her şeyi şaşırırım. Gömleğimin ilk düğmesini yanlış iliklersem bütün düğmeler yanlış iliklenir. Öncelik çok önemlidir. Oku diyerek başlayan Kur'an'ın kapısından ben de okuyarak ve Kainatı Kur'an'la okuyarak, kendimi Kur'an'la okuyarak, kendimi tanıyarak ve Rabbimi kainattaki sanat eserlerinden tanıyarak başlayabilirim. Allah'ın adıyla bir ismi Allah. Kur'an indiği geceyi en kıymetli gece yaptı. Kur'an indiği ayı en kıymetli ay olan Ramazan yaptı. Kur'an indiği gönlü en değerli olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yaptı. Demek ki Kur'an girdiği yeri şereflendiriyor. Kur'an böyledir. Biz de ümmet olarak o yüksek şereflere kavuşmak için Kur'an'ı gönlümüzde, sinemizde karşılamalıyız. Kur'an'ın indiği gece Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı, onun okunduğu evde 1000 evden daha hayırlı. Onu okuyan adam da 1000 adamdan daha hayırlı olur. Evet, Kadir Gecesi geldi, salihleri ve talihlileri ayırmaya geldi. 1000 aydan faziletli, ne kadar kadri yüce, sayısız günahkar kul affa uğrar bu gece. Evet, Ebu Hureyre'den bir rivayet aktaralım. Sahih Buhari'de geçiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya edenin geçmiş günahları affolunur diyor. Affedilmek mi istiyorsun? Öyleyse Kadir Gecesi'ni mutlaka ihya etmelisin. Kadir Suresinde Allah demiyor mu zaten estağfirullah? Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik. Kadir Gecesi nedir bilir misin sen? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. Meleklerle ruh o gece Rablerinin izniyle her iş için iner de inerler. Tan yeri ağarıncaya kadar tam bir esenliktir o gece. O yüzden bu geceyi tazyik gecesi de demişler. Yani sıkışıklık gecesi. O kadar çok melek inermiş ki yeryüzüne. Yeryüzü onlara dar gelirmiş. Yer kalmazmış. O kadar çok melek var ve karşılaştıkları her mümine selam verirlermiş. Biz duymuyoruz ama belki de Kadir Gecesi'nde meleklerle selamlaşıyoruz. Ebu Hureyre söylüyor. Çakıl taşı kadar çok melek iner. Semanın tüm kapıları açılır ve ortalığı nur kaplar. Muazzam tecelli eder ve melekut kapıları açılır. O yüzden derler ya, cuma haftalık günahlara, berat yıllık günahlara, Kadir ömürlük günahlara kefarettir. Ve Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz şöyle haber vermiş. 70 bin melek nurdan sancaklarla inerler. Etrafa dağılırlar. İçinde şarap olan, domuz olan, heykel olan ve cünüp olan evler hariç her eve girerler ve tan yeri ağarıncaya kadar mağfiret dilerler Allah'tan. Kim için? Salih Müslümanlar için. Allah salihleri bağışlar, zayıfları ise onlara şefaatçi kılar. Hazreti Ayşe diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne kavuşursam onda nasıl dua edeyim? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allahümme inneke afuvun tuhibbul afe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle. Bu gece sıklıkla yapacağımız dua bu olmalı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir camiye girdi. Bir sahabe orada namaz kılıyordu. Bu sahabe namazdan sonra şöyle diyerek dua etti. Allah'ım şehadet ettiğim şu hususlar hürmetine sen duamı kabul buyur. Sen ortağı olmayasın, Allah'ım her türlü övgü sana mahsustur. Senden başka ilah yoktur. Sen mennansın, çok nimet verensin. Gökleri ve yeri yokken var edensin. Celal ve ikram sahibisin. Ey daim yaşayan, ölümsüz, ezeli ve ebedi olan, zatı ile kaim olan, her şeyin varlığı kendisine bağlı olan, uykusu ve uyuklaması olmayan, varlıkları yöneten, koruyan ve ihtiyaçlarını üstlenen Allah'ım. Bu duayı işiten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bu kimse Allah'ın ismi azamı ile dua etti ve ismi azam ile kim ne dua ederse Allah kabul eder buyurdu. Öyleyse bu gece bu duayı sıkça edelim. Tabii ki Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu belli değildir. Allah bazı hikmete binaen gizlemiştir. Tıpkı cuma vaktinde duaların kabul edildiği vakti icabeyi gizlediği gibi. Tıpkı 5 vakit içinde salat-ı vustayı gizlediği gibi, tıpkı ilahi isimler içinde ismi azamı gizlediği gibi ya da tıpkı ibadetler içinde rıza ilahiyi gizlediği gibi, ömürde ölümü, zamanda kıyameti gizlediği gibi Kadir Gecesi'ni de gizlemiş, herkes her gecede onu arasın diye. Zir bin Hubeyş anlatıyor. Peygamberimizin Kur'an'ı ondan öğrenin dediği kişi Ubey bin Ka'b. Dedim ki kardeşin Abdullah İbni Mesud diyor ki yıl boyunca ibadet eden kimse Kadir Gecesi'ne isabet etmiş olur. Gülümsedi. Dedi ki Abdullah İbni Mesud diğer günlerde ibadet terk edilmesin diye böyle söylüyor. Halbuki o da biliyor son 10 günde özellikle 27. gece Kadir Gecesi'dir. Bunu neye dayanarak söylüyorsun dedim. O da bana dedi ki Resulullah'tan aleyhissalatü vesselam öğrendiğimiz alametlerle söylüyorum. O dedi ki o gün sabah güneş şuasız doğar. Bu Müslim'de geçen rivayete göre ve bunun gibi pek çok rivayete göre en kuvvetli ihtimal 27. gece olsa gerek. Ki bakın Üstad Bediüzzaman bu konuda ne diyor? Yarın 27. gece Leyle-i Kadir olma ihtimali çok kuvvetli olmasından bir kısım müçtehitler o geceye Leyle-i Kadri tahsis etmişler. Halbuki olmasa da madem ümmet o geceye o nazarla bakıyor, inşallah hakiki hükmünde kabule mazhar olur. Demek ki Cenab-ı Hak'tan rahmeti ilahiyeden ümmetin teveccühünü boş çevirmeyeceğine dair kuvvetli ümit varız. Rabbim bu geceyi Kadir Gecesi saysın. Yaptığımız bütün ibadetleri, dualarımızı hayırlısıyla kabul eylesin. Bu gecenin bütün feyzinden, bereketinden bizleri nasiptar eylesin. Allah'a emanet olun. Bizlere de dua etmeyi unutmayın.